Ne oldu gene kızım? Köpekler ne oldu?
Köpekler yukarıya çıkamaz bir kere.
Köpek niye yukarıya çıksın ki?
Köpek yukarıya çıkmayacak. Ama annen onu oraya yanlışlıkla çıkarmış.
Hangi köpeği?
Tapta köpek yazıyordu. Onu oraya yanlışlıkla çıkarmış. Ama köpekler her aşağı iner.
Köpekler yukarıya çıkamaz diyorsun yani. Hangi kitaplarını seni şey yapmış? Hangi kitaplarını koymuş? Masal kitaplarını mı?
Evet.
Ama masal kitaplarını marketten almıştık ya. Onların biraz beklemesi gerekiyor. Herkes ellediği için onda virüs olabilir.
Yo.
Nasıl yok? Virüs var ya dışarıda.
Biz onu bagaja koyduk ya.
<laughs> Bagaja koysak da. Ha, İstanbul'dan halandan getirdiğin kitap mı?
Evet.
Onu da mı koymuş?
Hı hı.
Bilmiyorum kızım. Ne olacakmış şimdi?
Köpekler yukarıya çıkamaz ki.
Tam köpekler niye çıksın yukarı kızım?
Böyle tırmanıp tırmanıp çıkmıyorlar ki.
Nasıl çıkıyorlar peki?
Kediler de çıkmaz.
Kediler çıkabilir.
Evet, kediler çıkar, köpekler çıkmaz.
Kediler çıkabilir. Kedilerin tırnakları var.
Evet, ama köpeğin yok.
Köpek.
Köpeğin tırnakları yok ama o yukarıya çıkamaz.
Annem mi çıkarmış peki onu?
Evet, zorla çıkarmış.
Zorla mı çıkarmış?
Evet.
Allah Allah. Ne yapacağız?
Köpekler yukarıda kalamazdı.
Tamam, ne yapacağız? Ne yapacağız? Çözüm öner bana, ne yapacağız?
Annen izin verirse indireyim dedi.
Hani izin verirsen. Ben mi izin vereceğim?
Hı hı.
Ben mi izin verecekmişim?
Evet.
Nereden geldi peki onlar?
İstanbul'dan. Uşak'tan değil, İstanbul'dan. Ha, Uşak'tan markete gitmiştik. Otelde değildi.
Hayır, marketten aldıklarımız kirliydi. Kitapları da silemeyiz. Kitapların arasında çok sayfa var, silemeyiz.
Anne silmiş ya.
Hayır kızım, onu silemeyiz işte. O kitapları beklemesi lazım.
Peki, bir açıp bakmadı ki.
Hayır canım, herkes onu oradan alıp bakmış.
Yok.
Biraz bekleyelim bence.
Bakmamış.
Bakmış bakmış. Ben bildim, şimdi hatırladım.
O kitapların biraz beklemesi lazım.
Bakmamış.
Tamam neyse beklemesi lazım o kitapların birazcık.
Bakmamış.
Baktılar kızım. Hayır.
Bakmamış. Bakmamış derdi.
Hayır babacığım hadi git annene vermesin.
Niye bakma? Köpekler yukarıya çıkamazdı.
Kızım tamam işte şimdilik çıkamaz. Sonra inecekler. Şimdi oraya annen koymuş sonra inecek. Tamam.
İyi de inekler halle koyunlar çıkamaz, köpekler de çıkamaz.
Tamam neyse hadi bakalım.
Onların tırnakları yok.
Tamam hadi neyse sen git içeri artık.
Kedinin var ama yukarıya çıkabilir.
Tamam sen git artık içeri neyse. Hadi git annen çay yapmış mı sor bakalım.
Yok, bulaşıkları yıkıyor.
Git bir sor bakalım ne zaman olacakmış çay.
Sen çay biraz arabam çalışmıyor değil mi?
Evet şarjı bitik.
Evet.